Dedin ki 8 kadından biri meme kanseriyle karşılaşıyor.
Hı hı.
Yüksek bir oran mı?
Evet, çok yüksek bir oran. İşte genetik yatkınlık deniyor değil mi? Bu genetiktir. Onda BRCA diye bir gen bakılıyor. 1 ve 2 diye. Hakikaten işte bu Angelina Jolie'nin göğüsleri boşaltması hikayesi. Hakikaten spesifik bir gen. Zaten elimizde erken teşhis için filmlerimizi, ultrasonlarımızı yaptırmak dışında bu atılma yolağını desteklemekten başka da bir numara yok. Meme sağlığı, prostat sağlığı, brokoli, karnabahar, Brüksel lahanası. Bu üçü kanki böyle sürekli çıkar ya bu lafların altından. Meme kanseri kıyamet değil çünkü o evre 1'de yakalanabiliyor, bir biyopsiyle halloluyor. Yani bir sürü çok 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 oranda hayatta kalması var. Yani artık bu ölümcüllük sınıfından çıktı. Zaten tümör dediğin şey metastaz değilse ve beyin gibi çok önemli bir yerde değilse kendi başına bir şey yapamıyor. Tümörün bulaşması, etrafa bulaşması bir konu.